Evet, merhaba. Şimdi bu derste listelere giriş yapacağız. Şimdi bu listeleri üç videoda çekeceğim ben. Bir listelere giriş şeklinde genel bir liste tanımlaması yapacağız. Daha sonra listelerin metotlarından bahsedeceğiz. Bu metotlar çok önemli. Çünkü listelerle işlem yaparken genelde bu metotları çok sık kullanacağız. Sonra daha sonrasında listelere ait fonksiyonlara da bakacağız. Şimdi listelere girişle başlayalım. Liste nedir? Önce onu tanımlayalım. Python'da listeleri biz birden fazla veriyi ya da tek veriyi düzenli ve sıralı bir şekilde tutmak için kullanıyoruz. Bu sıralı ifadesi çok önemli. Çünkü liste yapısının, liste yapısının içindeki her veri bizi, bizim için sıralı ve indeksli olarak tutulur ve bunlara o sırasıyla erişebiliriz. Ondan bahsedebiliriz. Nasıl bir tanımlama yapıyoruz onu gösterelim önce. Listeyi biz Python'da köşeli parantezle tanımlıyoruz. Bu bizim için bir liste yapısı oldu. Mesela şöyle yapalım. Arda eşittir köşeli parantez yap, yapıp print e, type Arda diyeceğim. Mesela bana nasıl bir çıktı verecek ona bir bakalım. Bunu çalıştırdım. Bakın gördüğünüz gibi burada bana list dedi. Yani liste veri tipi olarak yazdırdı. Köşeli parantezle biz liste veri tipimizi böyle tanımlıyoruz. Peki bunun içinde verileri nasıl tutuyoruz ona bakalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bunun içinde farklı farklı verileri tutabiliyoruz. Ee, yani mesela bunun içinde sayılar tutabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş ve bu verileri biz virgülle ayıracağız birbirinden liste içerisinde, bunu unutmayalım. Bunun gibi sayılar tutabiliriz. Veya işte Arda iki diyeyim buna. Bunun içerisinde stringler tutabiliriz. A, B, C, D gibi stringler tutabiliriz. İşte içinde floatlar tutabiliriz. Aklınıza ne gelirse float tutalım mesela. üç nokta on dört, dört nokta, pardon bu bir string oldu tabii ki. Şunu silelim. dört nokta yirmi bir diyelim mesela. Veya hani boolean değerler de tutabiliriz. Aklınıza ne gelirse. Hatta göreceğiz ki listenin içinde liste bile tutabiliriz. Şu boolean'ı bir girelim. Mesela true, true, false. Listenin içinde liste tutalım. Onun içinde de liste tutabiliriz. Şuna dört diyeyim mesela. Da beş. Mesela bunları nasıl kullandığımızı hep göreceğiz. Listenin içinde liste tuttum. Onun içinde de liste tut. Mesela ona true değerini girdim diyelim. İşte buraya on iki gireyim. Buraya yirmi üç. Burada işleri yani katman katman arttırabiliyoruz. Biraz karışık oldu. Daha net olarak göstermek için şöyle yapayım. Listenin içinde liste tuttum. Onu mesela bir, iki, üç dedim. Sonra e, listenin içindeki diğer listede mesela A B C dedim.
Mesela C dedim. İşte ondan ötesindeki listede, üçüncü listede listenin içindeki. Orada da mesela üç nokta on dört, işte dört, pardon, dört nokta yirmi bir. Böyle değerlerimi tuttum mesela. Bunun gibi kullanabiliriz. Yani listenin içinde her şeyi tutabiliriz. Ve sadece aynı veri tiplerini mi tutuyoruz ama hayır. Mesela listenin içinde farklı veri tiplerine ait yapıları da tutabilirim. Mesela bir derim, A derim, üç nokta on dört derim. Ondan sonra bir de liste koyarım buraya mesela. Diyelim ki listenin içinde de on üç olsun. Bunun gibi farklı veri tiplerini de bir arada tutabilirim. Böylelikle kullanabilirim. Şimdi burada bilmemiz gereken buradaki listenin içindeki her bir elemanın indeksinin yani sırasının olduğu. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ona bakalım mesela ne demek bu? Şimdi Arda. Şimdi daha önce stringlerde bahsetmiştik. Mesela bir stringimiz olsun yazı diye. Şöyle. Ben bu stringin, e, indekslerini yani belirli öğelerini yazdırabiliyordum. Mesela yazı yazının sıfırıncı indeksini yazdırmak istersem bana A harfini burada veriyordu. Listelerde de aynı işlem uygulanabiliyor. Ee, ancak şöyle indekslerle listenin sıralı öğelerine erişiyoruz. Mesela listenin sıfırıncı indeksi bize bir değerini verir. İkinci indeksi iki değerini verir. Yani birinci indeksi aslında sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks. Öyle gidiyor. Mesela deneyelim. Arda listemizin, şu bizim bakın köşeli parantez bir listemiz var. İlk ögesine erişmek isteyelim. sıfır dedim. Print dedim. Bakalım bize ne verecek? Bize bir değerini verdi. İlk ögesi gerçekten bir. Arda ikinin mesela ilk öğesine erişmek isteyelim. Bunu yazdırdığımda bana A harfini verdi. Şuradaki. Sonra mesela peki şunu deneyelim. Mesela liste tutan bir liste. Listeler tutan bir liste bize ne verir? Onu deneyelim. Arda beşin ilk ögesini biz almak isteyelim. Bakın bu sefer bana bir liste verdi. Neden? Çünkü listenin ilk ögesi bir liste. Kendisi bir liste zaten. Virgüllerle ayırmıştık ya bakın. Virgüllerle ayrılan kısma bakıyoruz. Bunlar birin, birinci öğemiz, sıfırıncı indeksteki öğemiz, birinci indeksteki ögemiz, ikinci indeksteki ögemiz. Peki eğer biz, e, birinci, sıfırıncı indeksteki listenin mesela ikinci yani iki sayısını almak istesek bu sefer ne yapardık? Şimdi biz sıfırıncı indekse gittik. Şu listeye eriştik. Şu listedeyiz biz şu an. Biz bu listenin de iki, e, sıfır birinci indeksindeki ögeyi almak istiyoruz. Bu durumda bu sefer tekrardan bir buraya bir yazarız. İkinci, yani birinci indekse erişmek istediğimiz için. Bakın bunu yazdırırsam karşıma iki olarak çıkıyor. Şuraya erişmiş olduk mesela. Yani diyelim ki bunun içinde de bir liste olsun.
Diyelim ki böyle bir liste daha var. Bunun içinde bir var. Bu sefer ne yapıyoruz? Ee, bir sıfırıncı indekse gittik. Bize bu büyük listeyi verdi. Bu listenin ilk indeksine gittik. Bize bu listeyi verdi. Şimdi biz o indeksin içindeki, o listenin içindeki ilk indekse erişmek istiyoruz. Yine sıfır yazdım. Bastığımda bakın bana bu sefer biri doğru bir şekilde vermiş oldu. Yani bu indeksleme işlemi çok önemli. Bu indekslerin üzerinde mesela gezinme yapacağız. Bu şekilde bunları kullanacağız. Bir de negatif indeksler var. Onlara da bakalım. Bunlar yine aynı. Stringlerdekiyle aynı işleyişe sahip. Mesela Arda'nın şöyle eksi birinci indeksine erişmek isteyeyim ben. Bunu yazdırıyorum. Bakın bana beş verdi burada. Arda'nın eksi birinci indeksi bana beş verdi. Bu sefer sondan gidiyoruz. Ama sıfırdan değil, eksi birden başlıyor. iki dersem, eksi iki dersem bana dördü veriyor. Negatif indeksler bu şekilde çalışıyor. Şimdi slicing'e bakalım. Slicing de stringlerle aynı. Yine şöyle iki tane, üç farklı alanımız var. Burası başlangıç indeksimizi yazdığımız yer. Mesela, e, biz ikiden başlamak isteyelim. Birinci indeks. E, ve hani üçe kadar gidelim. üç dahil olmuyor. Şuraya yazdığımız kısım dahil olmuyor ama iki diyelim. Buraya da kaçar kaçar gitmek istediğimizi yazıyoruz. bir diyelim mesela. Bunu yazmamıza da gerek yok. Boşta bırakabiliriz. Yazdığımda mesela bana, e, o listeyi bölüp öyle bir liste çıktısı verdi. Şuradan başladık. Bakın birinci sıfır, bir. Birinci indeksten başladık. İkinci indekse kadar gittik. E, ve birer birer gittik. Son kısmı dahil etmedi. ikiyi bana verdi. Yeni bir liste oluşturdu. Mesela bunu da koymayayım. Sonuna kadar gitsin birinci indeksten. Bana iki, üç, dört, beş diye yeni listemi verdi. Bu orijinal liste değişmiyor. Biz bunu yeni bir liste olarak bize veriyor. Bunu hani yeni bir değişkene atarsak mesela, e, diyelim ki pardon şöyle mesela bunu alayım. Tamam. Burada mesela yeni liste diyelim. Bu sefer yeni listeyi yazdırırsak, bir de Arda'yı yazdırırsak Arda'nın mesela değişmediğini göreceğiz. Bakalım. Evet, Arda değişmedi. Burada yeni listeyi, e, böyle atadık. Ama orijinal listede bir değişim olmadı. Bu sadece slicing işlemi. Eğer yeni bir atama yaparsak o zaman bunu görebiliriz. Eee, <clears throat> Pardon. <clears throat> Şimdi listeyi böyle oluşturduk. Bir de bu listeyi fonksiyon olarak da oluşturabiliriz. Mesela Arda yedi diyelim. List böyle yazarak bakın built-in mutable sequence diyor. Ee, değiştirilebilir dizi. Bu şekilde de bir liste oluşturabiliriz. Arda'nın türüne baktığımız zaman şurayı silelim. Mesela print Type Arda yedi dediğimizde, pardon, Arda yedi dediğimde bana gene list şeklinde çıktıyı vermiş olacak. Bu listelerde toplama işlemi yapılabiliyor. Ona bakalım. Mesela liste bir diyeceğim. Bu bana bir, pardon, bir versin. Şuradaki tabi boşluğu silmemiz gerekiyor. Ee, liste iki. Bu da bana iki versin mesela. Liste üç de bana liste bir, pardon, bunu niye parantez için aldık? Şöyle liste bir artı liste iki. Şimdi bu durumda e, liste bir ile liste ikiyi toplayıp bakalım liste üç bana ne verecek? Yazdırdım. Bakın bir ile iki listelerde böyle toplama işlemi de yapabiliyoruz. Şimdi genel hatlarıyla listeleri gördük. E, bundan sonrakinde listenin metotlarına bakacağız. Bakalım liste metotları nasılmış onu göreceğiz. O kısım da çok önemli bir kısım. O videoda görüşürüz.